Yapmış olalım.
Acaba ev internetine mi bağlıyızdır şimdi?
Ev internetine mi bağlıyız?
Dur bakalım.
Bakalım ben.
Dur aşkım sen gözüküyorsun bir dakika.
Ha,
Şöyle yapayım. Heh, şöyle olsun.
tamam o zaman.
Şu lojistiği ama sen hiç kullanmıyorsun. Onu bir kullanmayı öğrensen olur mu?
Yok, onu ben pek öğrenmedim.
Aşkım ama çok pratik oluyor. Niye kullanmıyorsun ki?
Peki aşkım. Tamam.
Böyle böyle yaptığın zaman bu sefer cımbır bu sefer kafası dönüyor.
Cımbıl kafası dönüyor. Evet.
Yani.
Evet.
Bak sen konuşuyorsun. Beni çok
Açtın mı?
açtım da bir dakika.
Ha?
Şu ne için koydun sen? Ne yapacağım onu?
İşte balığı yıkarken içine koyayım.
Ha.
Daha büyük bir şey vereyim mi? Dur şu turuncunu vereyim istiyorsan.
Hayır. Aşkım tamam artık boş ver.
Tamam. Dilleri ben ayıklayabilirim.
Ayıkla aşkım. Sen her şeyi ayıklayabilirsin.
Sen zor ayıklıyorsun.
Her şeyi ayıklayabilirsin. Hiç. İstersen hepsini kes, hepsini yap.
Arkadaşlar merhaba. Gelin olmuş canım. 8 beğenimiz olmuş bile.
Gelin olmuş canı. <laughs> Allah'ım.
24 kişi.
Yalnız bunlar hep küçük balıkmış ya.
Evet.
Oo, bir sürü iş çıktı şimdi. Bu ne ya?
Yardım edebilirim. İyi akşamlar.
Abicim bu ne? Oho.
Ben de şuradan açayım da rahat bakayım.
İşi bulduk ya. Şey bir tane
Ne?
çöpçin onlardan kesseydim acaba diyorum.
Tamam.
Ha?
Olur.
Şunu o zaman temizlediklerimi koyuyorum, değil mi?
Bir de olur.
Şöyle.
Şunun içerisine evet. Şunun sesini kısayım.
Şunu koysam olmaz mı?
Herkese iyi akşamlar. Biz geç kaldık bugün yemek yapmakta.
Oh. Arkadaşlar o yayın bir dakika ekran beni burayı çekiyor mu olduğu gibi?
Bu kez değil.
Çok yana mı gitti?
Yo fena.
Biraz bak aşkım bak şuradan.
Şöyle bak. Şöyle bak canım.
Tamam bir dakika sen. Çok bir dakika. Hah. Bakayım. Ha, geç mi gidiyor onu ya? Ha tamam sanki evet.
Tamam. Tamam sanki dedim. <laughs>
Bu yayının benimle ilgisi yok arkadaşlar. Gündüz yayında Ayfer ablanız akşam yayın açacağız diye söz verdi.
Ben sordum sadece.
Onun üzerine açıyoruz.
Ben sadece sordum ister misiniz diye.
Yoksa yanlış anlaşılmasın. Ben açmış değilim yayını.
Tamam ben açtım ya.
Ben burada sadece <laughs> balık temizleyeceğim.
Canım istediği yayın aç.
Siz Ayfer ablayla diyorum sana. <laughs> Muhabbet yaparsınız. Ben çok konuşmayacağım inşallah. Evet. Ben ne diyordum? Ha şundan verdim sen bana. Ha, dur.
Neyden?
Şunu keseyim de.
Arkadaşlar en önemli kısmını kaçırmayın. Şimdi asıl kısım.
Önlüksüz olmaz abi diyoruz.
Ya dur. Abi benim önlüklük bir işim yok ki.
Önlüğünü direkt önlük bıçağı var. Bir yerime falan girmiş.
Ha, he, tak ha, tak ha, al al.
<laughs>
Rahatlamayacak şimdi, al bakalım buyur. Ha.
Evet.
Allah'tan kendim seçtim de böyle siyah.
Ben aslında daha farklı seçmiştim ama.
Oh. Renk güzel ama boş ver. Allah'tan kendim aldım.
Evet.
Bu bakımdan sıkıntı yok.
Bir tane de bana. Ben teşekkür ederim Can Bey.
Millet köpük sesinden gıcık oluyorlar burada da.
Evet, şimdi tekrardan yapıyorsun.
Şimdi ben o zaman başlıyorum. Şuna balıkları koyalım.
Kenan Bey de gelmiş. Taner Bey burada. Görüntü iyi demiş.
Arkadaşlar kendi tuttuğumuz balıklar yine.
Ziyafet. Evet arkadaşlar.
Onun için küçük balıklar var. İzmarit falan işte, ısparoz falan. Bir tane domuz balığı var. Ama bunu biz tutmadık. Bu bir arkadaş tutmuştu. Küçük. Ben bunu normalde atarım. Ama ölmüştü sanırım. Onun için almış. Normalde ben çok böyle küçük balığı Ayfer'e de söyleyip duruyorum. Böyle küçük balıkları alma diye.
Bak beni hiç karıştırmayın. Ben eskidim artık.
Vallahi aşkım kusura bakma. Ben 50 defa uyarıyorum.
Ben eskidim artık. Tamam, ben eskidim artık. İlk baştaki gibi yapmıyorum.
Küçük balıkları almayın diye. Almayın küçük balıkları diyorum.
Domuz balığını da ben almadım.
Onun için benim üzerime yıkmayın hiç. Ben hayatta almam.
Kenan Bey iyi akşamlar.
Başladım ben hadi.
Evet, kolay gelsin. Şimdi saat 7.30. Sizce biz kaçta yemek yeriz?
Bir şey söyleyeyim. Sana mikrofon takalım biz ya. Şimdi gideceksin oralara. Yine kimse duymayacak seni orada.
Ne? Hayır, şu şeyin kenarında.
Aşkım mikrofon takayım. 2 saniyelik iş.
Ben arada biliyorsun.
Ha, mikrofon arabada.
Evet.
Kurtardın hadi.
Çok şükür.
Kurtardın hadi bakalım.
İlk kim gelmiş bakar mısın, telafi ederim demiştim.
Ali mi?
Evet. Ali hoş geldin o zaman. İlk başına bakamamıştım yayını. Evet. Taner Bey ikinci oldu herhalde bu sefer. Yok.
Gelmiş mi? Taner?
Taner Bey de buradaydı az önce gördüm. Evet evet. Şimdi temizlediğim balıkları bize de söyler misin? Selam Ozan Bey.
Isparoz, İzmarit sırayla gidiyoruz. Isparoz. Şunları hep ben bunları atardım arkadaşlar hep de. Ayfer ablanız atma atma dedi.
Bak hepsini benim üstüme atıyor işte.
Abi ne yapayım? Sen aldırdın.
Alakası yok dedim.
Allah Allah.
Hepsini almayıp küçük balıkları toplayalım dedim.
Ben 5-6 senedir eve ısparoz getirmiyorum.
Ben ay canlı yayın.
Kusura bakma yani.
Canlı yayında ben gördüler, ben atıyorum artık.
Yani eşek ısparoz olursa eğer çok iri bunların, onları getiririm ama normal ısparozu ben direkt denize iade ediyorum. Yani ben ısparoz almam.
Arkadaşlar gördünüz, ilk sefer evet küçükleri çok almışım. İkinci sefer daha iyiydi. Üçüncüsünde daha da iyi oldu.
Geçen ay İstanbul'da görüşemedik. Tramvayla yanından geçtim. Uçağa yetişmem gerekiyordu. İnşallah başka zaman görüşürüz.
Kim o?
Seviliyorsun. Bir dakika. Işıktan parlıyoruz. TM 15.
Aşkım, niye sen ekrandan uzaklaşıyorsun sürekli şeyden? Seni insanlar nasıl duyacak orada?
Neyden? Uzaklaşmıyorum.
Gerçi duyuyorlar. Geçen ben izlemiştim.
Evet evet.
Duyuluyor herhalde. Tamam.
Isparozun tavası iyi olur demiş Mehmet Bey.
Niye? Isparoz mu? Ha evet.
Abi temizleme aletini nereden aldın demiş Tayfun Bey.
Bunu takipçilerimizden Nilgün Hanım sanırım önermişti.
Hı hı.
Trendyol'dan herhalde aldım ama şu an hatırlamıyorum arkadaşlar ya. O sıra duyurmuştum aslında herkesi de. Şu an bilmiyorum ben de.
Nilgün Hanım yayındaysa belki tekrardan yazar.
Linki varsa bilmiyorum da ama gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani balığı zedelemiyor.
Evet arkadaşlar, kolay oluyor. Ben de yapıyorum arada.
Yani başka türler de var ama onlar balığı zedeliyor yani. Özel küçük balıklarda sıkıntı. Bu gayet güzel gerçekten. Şu an izmarit temizliyorum. Bak bu biraz iriymiş. Bu güzel. Hele bunların mavi izmarit olsa of lokum gibi süper olur. Çıtır çıtır çok lezzetli olur. Bunlar normal izmarit ama bu iri bir izmaritmiş. Güzel. Genelde şunlar küçük hep. Aşkım sen nereye kayboldun?
Evet, ben buradayım. Balıktan sonra helva iyi gider.
Bak
Evet, ben masayı düzenledim.
bak sakın ha bana yayın açtırıp da ondan sonra beni bırakıp gitme sakın bak.
Ahmet'i bekliyorum.
Bugün ben zaten hakkımı kullandım bugün biliyorsun. Fazla fazla. Bu senin yayının. Ona göre artık devam et.
Benim yayınımsa arkadaşlar beğeni istiyorum. Lütfen beğeni yapabilir miyiz?
Abartma.
Abartarak söylüyorum. Abartarak beğeni yapabilir misiniz?
<laughs> Kaç kişi var ki şu an?
144 kişi var, 29 beğeni.
Aa,
Çok bir moral bozuldu yani şimdi.
aşkım bence girme o işlere derim de neyse karışmayayım. Hadi sen, madem senin yayının şu an. Sen istediğini yap.
Kaç kurtar kendini yenge demiş Ozan Bey.
<laughs> Niye?
Neden? Yemek yapıyor işte.
O zaman benim kaçmam lazım şu an.
Balık temizliyor.
Normalde şu an ben esir almış durumdayım. Hem balıkta hem de yayında.
Evet. Ölüyor de taktı. Ne yakıştı ama değil mi?
Şu an isteme istemeye balık temizliyorum. İsteme istemeye yayındayım şu an.
Evet Tayfun Bey, ses duyuldu galiba bak. Çakmağın sesi duyulmuş.
Ben bile duydum. Çat diye oradan çaktın çakma.
Öteki çakmağı aradım bulamadım da. Bu ses getirdi. Üzgünüm.
Abicim şu sigara işini hakikaten bir
Can Bey, normalde beğenmem de Ayfer ablayı kıramam demiş. Teşekkür ediyorum Can Bey.
Allah Allah, normalde beğenmem derken
Fatih Bey hoş geldiniz.
niye normalde beğenmem demiş?
İzmarit'in canlı yayını mı olur? Olur olur. Bugün arkadaşlara sorduk. Canlı yayın açalım mı diye daha doğrusu sordum. Açın dediler. Biz de bugün yaptık.
Bunu balık olarak söyleme aşkım.
Dille var.
Aşkım bunu muhabbet olarak söyle. Balık yapmıyoruz. Şu an biz balık için yapmıyoruz bunu.
Evet.
İlla ki müdahale etmek zorunda kalacağım ya.
İlla ki. İlla ki.
Bu bir muhabbet yayını arkadaşlar. Balık yayın değil bu yayın. Ama muhabbeti balık eşliğinde yapmış oluyoruz aslında.
Şimdi bana telefon geldi. Ben 2 dakika orayla konuşmak zorundayım.
Bak bak ben yine karıştıracaksın işin içine.
Kızım. İyiyim canım. Sen ne yapıyorsun? İyisin.
Vallahi beni bıraktı çıktı şey. Aha şu dilleri bakalım nasıl soyacağız şimdi. Diller biraz uğraştırabilir. Derilerini soymamız lazım çünkü. Onları en sona bırakalım.
Mavi İzmarit'e biz menekşe diyoruz. Ahmet abi.
Öyleymiş. Geçen gün de epey muhabbet oldu onun.
Saydım balıkları o zaman demiş Ozan Bey.
Ne demiş?
Evet. Oradan dertleneyim. Ben habire oturmadım. Yemleri de temizledim.
Balıkları evet o tuttu gerçekten. Şu erkek mercandı.
Bir kez daha götürmüyor zaten beni.
Şu temizledim ama bu da küçük maalesef. Nerede küçük balık varsa almış. Şu gopez. Gopez ama bak tutar tutmaz hemen dolaba koyduğumuz için çok canlı duruyor bakın. Bunu taze tüketmek gerekiyor çünkü. Gopez bozulduğu anda bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Çok çabuk bozulur.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Mahmut Bey kolay gelsin abi. Mangalda yapsan daha iyi olur demiş.
Heh,
Mangalımız bozuk, inşallah yenisini alacağız. Sofistike. Yenge olmazsa Ahmet abi aç kalır. Balıkları yenge tutuyor, Ahmet abi temizliyor.
doğru. İşte bak rolleri değiştik işte. O balık tutuyor, ben balık temizliyorum işte.
Ama ben söyleyeyim, arada ben temizliyorum balık. Hatta dilleri ben temizleyeyim dedim. Şimdi
Gel temizle. Sen çok meraklısın. Gel. Gel. Ben hiç meraklı değilim.
hem balık tutamıyor hem de yengeme bırakma diyor. Yok öyle 3 kuruşa 5 köfte demiş Ozan Bey.
Nasıl bırakma ya?
<laughs> Ben demin gittim ya, onu diyor herhalde.
Valla kızdırmayın valla. Şu balık biraz bozulmuş gibi geldi bana ya. Ben ne yapayım? Bu balığı atarım.
At bozulanları.
Bir şey söyleyeyim. Bu izmaritler
İyi değilse at canım. Evet Tayfun Bey, temizleme aleti çok iyi.
Süper. Gerçekten güzel bir aparat.
Tek korktuğum nokta temizleme işi demiş. O şeyle iyi oluyor gerçekten. Nilgün Hanım eğer yayına katılırsa soralım bir daha. Ahmet unutmuş bence.
Şöyle bende link olabilir yani Trendyol'da duruyordur onun linki ama ürün var mıdır bilmiyorum. Eğer ürün var ise isteyenlere linkini atarım eğer bulabilirsem. Vardır herhalde yani eski siparişlerime bakarsam linkine erişebilirim gibi. Ya bunlar kütür kütür olmuş, ben anlamadım bu balığı niye böyle olmuş. İzmaritler.
Sofistike şaka şaka yapıyorum yenge. Şaka yapıyorum zaten. Yenge birlikten kuvvet doğar demiş. Evet, haklısınız. Tamer Bey size afiyet olsun.
Valla bugün
İyi akşamlar. Herkese yemeğe geçiyorum. Selamlar demiş.
kim?
Afiyet olsun Taner Bey. Teşekkür ederiz.
Taner Bey. Allah Allah bunlar.
Ahmet abi şu an Fatih abiyi arıyor musun? Acaba?
Yok yok hiç.
<laughs> Mutfak için.
<laughs> Yok hiç aramıyorum.
Arkadaşlar ben bugün temizlik yapacaktım.
Fatih yayında mı Fatih?
Fatih Bey gitti galiba. Ha yok buradaymış. Pek istekli yapmıyor, arıyordur.
<laughs>
<laughs> Bence de Fatih Bey.
Yani balıkları bitiremezsek ararız.
<laughs>
Geçen beraber yaptık hakikaten.
Evet Fatih Bey ellerine sağlık. Çok görüyoruz onu.
Şimdi bu domuz balığı küçük olduğu için ben bunu derisini yüzmeyeceğim. Derisi yüzülüyormuş ama küçük olduğu için hiç uğraşmayacağım. İçine alacağım, atacağım. Piştiği kadar artık. Gerekirse belki ikiye bölerim, bir şey yaparım.
Tamer Bey'den bir şey var Tamer'den. Abla beni okumadan neden atlıyorsun? Tamer niye atladım seni acaba? Bilemedim, bir dur bakayım.
Kim ne yaptın? Karıştırdın ortalığı.
Tamer evet ortalığı karıştırmışım. Bir daha yazar mısın Tamer?
Kim?
Göremedim.
Taner mi Tamer mi?
Tamer. Abla beni okumadan neden geçiyorsun demiş.
Hakikaten var ya, domuz balığının gerçekten acayip bir derisi varmış ha. Felaket.
Domuz balığı haramdır abi yeme demiş birisi.
Ben yemeyeceğim zaten.
<laughs> Gülerek.
Ayfer ablanız yiyecek.
Ben yerim artık. Domuz balığı haram değil.
Şeran caiz değil arkadaşlar.
Öyle bir şey yazmıyor kitabımızda.
Oo, iyi içi Allah'tan çok şey değilmiş.
Evet.
Sıkıntılı çıkmadı. Gayet temiz çıktı içi.
Temiz. İyi. Dilleri temizleyebilirim bak hala. Teklifim geçerli.
Tamam. Temiz aşkım. Halen dilleri temizleyebilirsin. Halen zamanın var temizlemek için.
Doğru, mutfağı görünce Fatih Bey arıyor gözlerimiz demiş. Sofistike doğru.
Doğru. Önlü de evet Fatih'e daha çok yakışıyordu. Şimdi ne yalan söyleyeyim.
Evet. Fatih Bey yarın buyurun.
Ben bir de bugün çok isteksizim ben bugün de.
Hülya Hanım da müsaitse.
Yarın buyurun diyorsun. Yarın biz nereye gidiyoruz? İyice koptu kadın gene.
Nereye gidiyoruz?
Önüne gelen davet ediyor şu an.
Tamam.
Aşkım biz yarın nereye gidiyoruz?
Mezattan sonra boşuz.
Akşam işimiz var ya. Ha?
Tamam, mezattan sonra boşuz.
Fatih sen bakma Fatih. Ayfer'e bakma sen. Ben müsait olduğum zaman da söylerim size. <laughs>
Tamer kıyamam. Abla ben de balık yedim bugün. Bugün sabah sizi görünce canım çekti, gidip aldım. Afiyet olsun Tamer.
Yayında var mı epeyce kişi?
120 kişi var. Ara ara çıkıyor.
İyi, 100.
Yenge ne diyorsa o. Evet, bence de Ozan Bey. Boşa tartışıyor.
Ben tartışmam ya. Niye tartışayım? Şurayı bir toplayayım da şöyle.
Batırdı, batırdı mutfağı. <laughs>
Ne batırıyorum ya? Ben mutfakta çok tertipliyimdir.
Özbek mezatına gidecekmiş Fatih Bey.
Aa, yarın mı?
Evet sanırım demiş.
Pazartesi beklesin, beraber gidelim pazartesi.
Pazartesi günü.
Güzelbahçe, İskele, Özbek hepsine gidebiliriz.
Arkadaşlar biz de istiyoruz pazartesi.
Beklerse eğer. Ama şimdi adam çalışıyor gerçi, emekli değil ki ya.
Evet ama izinleri vardı. Belki iznini kullanır. Ankara'dan selamlar, sevgiler herkese demiş İsmail Bey. İzmir'den de selamlar herkese.
Bu dil balıkları dışı acayip.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gelen arkadaşlarımıza söyleyelim, aboneliğimiz ücretsiz.
Aboneliğim.
Aboneliğimiz dedim.
<laughs> Arkadaşlar aboneliğimiz ücretsizmiş.
Arkadaşlar bana hep böyle yapıyor.
<laughs> Çok kibardır kendisi, sağ olsun.
Hep böyle yapıyor.
Çok kibar bir kadın gerçekten. Eşim diye söylemiyorum. <laughs>
Mavişehir Balık Mezatı'nı çekiyoruz arkadaşlar. Ahmet çekiyor bu kanalda biliyorsunuz. Pazartesi hariç her gün saat 9.30'da başlıyor. Ayrıca yatay çekim de var. Abone olmak isteyenler varsa. Aboneliğimiz ücretsiz.
Abone. <laughs> Ben 8 yıldır, ha yalan söylemeyeyim de eskiden normal videolarda abonelik şeyi ekliyordum da 2 yıldır canlı yayınlarda hiç abonelik talep etmedim.
Aa, görev gelmiş. Kütahya'ya gidecekmiş Fatih Bey.
Aa,
Kolay gelsin.
bitmez Fatih'in işleri ya. Sana emekli ol diyorum ya. Uzatıyorsun da uzatıyorsun ya.
2026'da Çiğli açılır mı acaba demiş Sofistike. Şöyle Çiğli mezatı şu an
Sağsal Kooperatif diyelim.
Var. Salsala diye soralım. Salsala Kooperatifi açılır mı 2026'da?
Bana mı diyor?
Evet.
<clears throat> Valla az önce Serkan'la konuştuk uzun uzun. Yani yer bulurlarsa elbette açılır ama şu an için bir gelişme yok arkadaşlar. Şu an bir yer konusunda bir gelişme yokmuş. O yüzden bir şey diyemiyoruz.
Evet.
Yani bir yeni bir durum oluşmadı şu ana kadar.
Ozan Bey abonelerle toplantı ne zaman demiş?
Vallahi vakit bulamıyoruz ya. Yani bir balığa gidelim dedik, bir Palaya gidebiliriz dedik. Mustafa abiye gidebiliriz dedik ama maalesef vakit bulamıyoruz. Gelecek mi bak? Ha bir dakika dur.
Geleyim.
Dil dedim ama dur, bir dile kadar işimiz çok daha, pardon. İşim bitmiş gibi düşün.
<laughs> Ali ne diyor bak. Puma sponsor mu oldu? <laughs> Bir dakika ben bir şey yazdım.
Puma. <laughs> Ali bunu çok seviyorum ben de. Balık avlarında balık temizlerken elim hep bu kıyafete gidiyor.
Ben arkadaşlar, pardon. Sponsor olmadı. O günler gelir inşallah yakında demiş. Ahmet reklam işini istemiyor şu an için.
Ben paradan kaçan bir insanım ya. Hayatım boyunca para beni kovaladı, ben paradan kaçtım hep. Böyle garip bir insanımdır arkadaşlar.
Ben de hep parayı kovaladım. Para bana gelmedi arkadaşlar.
Ben hep
<laughs> Şaka yapıyorum.
parayla pek benim aram iyi değil ya.
Evet. Geçinebileceğiniz kadar payınız varsa yeterli. Çünkü onun sonu yok arkadaşlar. Geçen bir yazı okudum.
Şükürler olsun Allah'ım, şükürler.
Geçinebileceğiniz kadar var.
Şükürler olsun.
Daha para kazanmak hırsınız varsa o artık miras için biriktirdiğiniz para olur diyordu.
Ayfer sen misin o konuşan?
Arkadaşlar onun söylediğine bakmayın, ben şaka yapıyorum.
Ayfer az önce sen mi konuştun?
Evet.
Gerçek mi söylüyorsun şu an bunları?
Tabii gerçek söylüyorum.
Bak canlı yayında kayda girdi artık bunlar, haberin olsun.
Çünkü tamam, ben söylüyorum her zaman.
İnşallah.
Kimseye muhtaç olmadan geçinip hayallerinizdeki şeyleri yapabiliyorsanız en büyük özgürlük.
Allah'ım bugünlerde mi görecektim ya?
Ama hayaller tabii biraz bazıları yüksekte oluyor.
Allah'ım bugünlerde mi görecektim? Şükürler olsun Allah'ım sana şükürler olsun.
İstavrit Sinekop karışık galiba demiş.
Yok.
Hayır.
İzmarit şey nedir o? Isparoz. Gopez. Bir tane domuz balığımız var. Dil balığımız var. Aslına bakarsanız Ayfer'in tuttuğu böyle küçük küçük balıkları bir an önce bitirelim istiyoruz. <laughs> Ondan girdik bu işe.
Ozan Bey gezmeye gidiyor. İyi gezmeler. Evet, orası güzeldir yılbaşında.
Evet, karışık tabak yapalım dedik. Arkadaşlar ben tek çeşit balıktan ziyade karışık seviyorum. Dil balığı tereyağında güzel olur.
Ne yapalım biliyor musun? Hmm. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Evet, aslında onu da bir denesek gerek.
Şu domuz balığını keseceğim ki iş, o pişsin diye.
Hatta Osman abi dil balığı için tarif vermişti ama onu da bir gün sırf dil balığı olarak yapmak gerek.
Bak domuz balığını derisini yüzmüyorum. Sadece çizik atıyorum. Piştiği kadar pişer. İçini yer geçeriz. O kadar. O kadar. Nasıl pratikse öyle yapacağız.
Evet. Suyu çok akıttığını söylemişler. Ben de söylüyorum. Çok fazla akıtıyor.
Niye? Kapattın hemen niye?
Yemek işi için de işteyim demiş Fatih Bey. Evet, geç kaldık bugün.
Bizim fark mı?
Dışarıda biz birazcık falan da yaptık. Şimdiye kadar meğer
Hadi azalt.
Özgür Bey teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz kızarma çok seviyor.
Başka bir şey olmaz.
Kesinti olmaya başlamış yayın. Bir hafif yayın koptu.
Abi kapat hemen.